Ben ne onlardan korkarım, ne onların feriştahından korkarım. Ben hiç kimseden korkmam. Ben korkmadığım için buraya geldim. Ben FETÖ'ye karşı savaşabildiğim için buraya geldim. Hem de FETÖ'nün en güçlü olduğu dönemde 3 Temmuz'da saat 11'de Azizyıldırım daha nezarethanedeyken bu bir kumpastır diyebildiğim için buraya geldim. Emrah Tünay sen neredeydin o zaman? Bak ben oradaydım. Hürriyetteydim. Kellemi koydum kelleme. Kellemi koydum. Hayatımı feda ettim. Beni o gün gönderselerdi kimse benim adımı bile hatırlamıyordu. Adımı bile bilmiyordu kimse. Ben kellemi koydum. Duruyor orada tweetim. 3 Temmuz'da saat 11.40'da attığım tweetler duruyor. Varsa Türkiye'de benden önce kumpas diyen bir kişi varsa çıksın desin ki ben senden önce dedim.
Hı hı.
Bak bir kişi varsa. Benim Fenerbahçe sevgim en kötü günde olur. En kötü günde sevdim ben Fenerbahçe'yi. En zor anda sevdim. Emrah Tünay gibiler anlamaz bunu. Onlar çünkü Fenerbahçe'yle var olanlar. Fenerbahçe için var olmadı onlar. Ben Fenerbahçe için var oldum. Ben canımı ortaya koydum. Hayatımı ortaya koydum. Benim eşim hamile düştü Temmuz dönemi. Ben işsiz kalsaydım aç kalırdım. Hiçbiriniz hatırlamazdınız beni. Hayatımı riske attım ben. Siz ne yaptınız Fenerbahçe için? Ne yaptınız?